Herkese merhaba. Ben Yakın Sanat'tan Gülpembeyakın. Yaratıcılığınızı geliştirmek için bir etkinlik paylaşmak istiyorum sizlerle. Her sabah uyandığınızda üçer sayfa yazı yazın. Aklınıza gelenlerin tümünü yazmaya çalışın. Hiç buna yazdıklarınıza sansür getirmeyin. Yazı yazarken duraksadığınızda neden duraksıyorsun diye yazabilirsiniz. Aklınıza bir şey gelmediğinde, aklına bir şey gelmedi düşünmeye başladığınızda yine diye yazabilirsiniz. Sonuçta zihninizden geçen tüm sözleri yargılamadan, eleştirmeden, düzeltmeden yazın. Bundan hiçbir düzenlemeye gitmeyin. Bu yazınızın başında atıyorum kitaplardan bahsediyorken bir bakmışsınız ilerleyen cümlede masadan bahsetmişsiniz. Diğer cümlede mutfaktan bahsetmişsiniz. Bir cümle hangi çağrışımı getiriyorsa size onunla yazmaya devam edersiniz. Bir şeyi denemek ya da yapmak istediğinizde içinizden bir ses saçmalama, ne biçim düşünceler bunlar, asla yapamazsın, asla olmaz bunlar, deneme bile, senden başka bunu düşünen yok mu, yaptığın şey çok kötü, emeğine yazık olur gibi bir sürü sözler aklınızdan geçer durur. Soran sonucu garanti olan şeylerle uğraş der. Sansürlemeden 3 sayfa üst üste yazı yazdığımızda yargılayan beynimizi devre dışı bırakıyoruz. Ve bu şekilde bilinç dışına daha rahat bir şekilde ulaşmış oluyoruz. Sonunda bir bakıyorsunuz ki içinizdeki o dırdır edip duran taraf susmuş ve siz gerçek potansiyelinize ulaşmış olacaksınız.